Selam arkadaşlar, yeni videodan hepinize merhaba. Bir önceki videoda da söylemiş olduğum gibi bu sefer Kral Arms'ın A12 tüfeğini test edeceğiz. Yine aynı şekil 36 gram, 34 gram, 32 gram, 28 gram ve ses fişeğiyle test edeceğiz. Tüfek yeni zaten, hiç denenmedi. İlk kez burada atacağım ve deneyeceğim. 36 gram fişeğimizle başlayalım. Evet arkadaşlar, burada videoyu durdurup abone değilseniz abone olup beğeni yapıp yorum yaparaktan bize destek olabilirsiniz. Destekleriniz bizim için çok önemli. Videoya kaldığımız yerden devam edelim. Evet. Evet, sıkıntısız 36 gramda çalıştı. Sırada 34 gram fişeğimiz var. Evet. Görmüş olduğunuz gibi 34 gramda da sıkıntısız çalıştı. Zaten 36 ve 34'te çalışmama şansı yok gibi. Tüfekte çok bir sıkıntı yoksa. Önemli olan 28 ve ses fişeğinde. Şimdi de 32 gramı deneyeceğiz. 32 gram fişeğimizi deniyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi 32 gramda da herhangi bir problem yok. Sırada 28 gram var. Evet. 28 gramda da bir problem yok. Evet arkadaşlar, şimdi ses fişeğini deniyoruz.
Evet. Ses fişeğini de sorunsuz bir şekilde attı. İlerleyen zamanda önümüzdeki haftalarda kısmet olursa Huğlu şarjörlü tüfeğini deneyeceğiz. Şu an o görünüyor. Bakalım sırayla gelen tüfekleri deneyeceğiz. Şu ana kadarki gelen tüfeklerde hiçbir sıkıntı yaşanmadı. Fişeklerde de öyle. Bir de şöyle bir şey daha var. Atılan fişekler hiçbiri sponsor olmadığı için atmıyorsa da atmıyor diyebilirim. Ama şu ana kadarki tüfeklerde hiçbir sorun yaşatmadı. Videoların devamı için kanalıma abone olup beni takip edip yorum ve beğeni yaparsanız sevinirim. Bu haftalık bu kadar. Görüşmek üzere.